Söyledikleri var. Söylemek istedikleri daha çoktur söylediklerinden. Anladınız mı? Çok lazım o. His.
Peki sizin yaşında bu oluyor mu? Böyle his nevinden oluyor mu abi?
Oluyor tabii.
Ama sen artık baktığın zaman gitmişsin.
Yani dünyaya şöyle oluyor. Yani her derece derece oluyor da senin mesela altmış derece bir fırtına geliyorsa bana kırk derece de fırtına geliyor. Yani şöyle yapıyorum. Ama eğer bunu ben beceremezsem senden daha kötü olurum. Yaşlar daha kötüdür. Yani eğer geçmişteki kazanımların tecrübeye dönüşmemişse, gelen hissiyatlar, gelen fikirlere karşı geçmişte muvaffakiyetlerini hatırlayıp kullanırsan o tutunamıyor.
Bir de
Bütün psikoloji hastalar buradan kaynaklanıyor. Geçmişindeki kazanımlarını, tecrübelerini yeni olan sıkıntısına kullanamıyor.
bir de bu canlı olması için, mesela bu hislerini aldatmaması için mesela Üstad diyor ya e, bu şehri yüz defa mesela çevrilen diyor, ölüm diyor. E, hayattan daha ziyade bir şey istiyor diyor.
Ha. Evet, evet.
Yani bu gaf, yani bu hislerin aldatmaması için bu şekilde tefekkür yapmak lazım abi.
Bu, bu hislerin aldatmaması için yok mu ekseri bir zikradımın lezzat, ölümü çok zikredin, şöyle yapın, böyle yapın. Külliyatta bu hisleri aldatmaması için çok şeyi anlatıyor. Ben size bir, bir cümle söylemek istiyorum. Onlar çok detay. Ne olmak istiyorsunuz? Ne, ne olmak istiyorsunuz? Nerede kendinizi görmek istiyorsunuz vesaire? Hepsinin cevabı şudur. Doğru yerde, doğru insanlarla doğru iş yapın. Kumar bile, menfisini bile söylüyorum. Kumar bile, top oynamak bile, futbolcu bile tek başına insan olamaz. Tek başına kumarcı olamazsınız. Gelişmez kabiliyetiniz. Tek başına futbolcu o, o oynayarak gelişemez. Ne olmak istiyorsanız sizden önce olanlarla, o grupla beraber olun. Enfüsçi mi olmak istiyorsun? Zahicilerden uzak dur. Top mu, topçu mu olmak istiyorsun? Kumarcılardan uzak dur. Kumarcı mı olmak istiyorsun? Topçulardan uzak dur. Nurcu mu olmak istiyorsun? Tarikatta olma. Tarikatçı mı ol- olmak istiyorsun? Nurculardan istifade et. Tamam. İstifade edebilirsin. Nurcu, Risale okuyabilirsin. Daha kaliteli. Yani ne olmak istiyorsanız senden önce olan bir grup var mı konuda seni olmak istediğin? Ha onlar varmış. Orada ol. Ha, çok anlatma yerine bu kadar kısa. Mesela bizim bu dairede hem zahir hem batın beraber işleniyor ya. Bu tür merak edenler tutunabiliyor. Sırf lügatla yetinenler ve içerisindeki manadan sıkılanlar burada duramaz, durmamalı. Zaten onlara diyorum ki gelmeyin. Gelmek zorunda değilsiniz. Gelme kardeş. Gelirsen zaten bana zarar verirsin. Bana ne karın var? Çay içiyorsun zarar. Tuvalete gidiyorsun, kağıt harcıyorsun, su harcıyorsun, bana zarar. Ya Allah aşkına doğruyu söylüyorum ya. Gelip de bana ne karın var ya? Sen para almıyorsun. Bir de sorun yapacaksın bana burada.
Ha, ne olmak istiyorsa gruplar her çeşit var. Onun için büyük nimettir, zenginliktir. Gruplar on tane, elli tane olsa keşke. Vallahi keyif alıyorum. Tarikat abi beş tane, keşke elli tane olsa. Herkes hissiyatına göre yok, bulsun ya. Ortada değil.